Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen modu oynayacağım. Bir yandan çekim alıyorum ya, çok kasıyor şu an. Abi adamlar inmiş bile. Ben biraz daha ileriye inmek istiyorum. Şunu herkes orada. Abi şu çekim yaparken böyle kasıyor arkadaşlar. Çekim yapmadan önce var ya hiç kasmıyor. Çekim yapmayınca. Ve daha iyi maşallah. Ve benim silahım geldi. Üstüne başka. Tamam. Çok güzel şeyler aldık. Başarılı. Şimdi hemen rush yapacağım. Sıkılmayın diye. Şu binayı alalım da çok güzel. Ben hemen önümdeki binaya geçmek istiyorum. Uy. Adam ne aşağı gelmeyecek arkadaşlar. Üstümde olsa çok güzel olacaktı. Her taraf adam var. Adamlar da geliyor. Hı. Lan! Abi bu konuyu hiç sevmiyorum var ya. Şu pompalı çok güçlü olmuş arkadaşlar. Bir nerf gelse keşke ya. Ve de kayıtlı olmadığımda arkadaşlar ben öldürmüşlerdi, doğdum. Adamlar bana Uaz'la rushladı. M16 yeni doğduğum için M16 pompalım vardı. Adamlar gelirken M16 ile biraz hasar verdim. Tam şu an arkasında durduğum ağaca çarptılar. Pompalıyla ikisini de aldım. O güçlü olan dediğim pompalıyla. Benim kilim de hala gelmedi. İnşallah yere inince bir AK MK bir şey ver ya. Aklıma çok güzel bir fikir geldi de yapabildim.
Hayır hayır hayır, vurma. Abi canımı basayım, ondan sonra ne yaparsanız yapın. Hızlı bas canı. Hızlı bas canı. Abi, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok falan. Ah, bunu da aldım. Hayır ya abi, çok güzel oynadım ama. Çok güzel oynadım ama. O sonuncusunda dikkatim dağıldı arkadaşlar. Çok güzel pompalı oynadım. Bugün pompalı challenge mi yapsak? Arkadaşlar bugün sizin için pompalı challenge. Abi çok güzel gidiyor pompalı ya. Adamın ağzına ağzına vuruyor, hemen bayılıyor. Adamlar DP falan geziyor ama o sondaki çok güzel oynadı. Ona da bir kere vurdum da ölmedi. Tek atar diye düşündüm. Hani bir de öldüğün yerin o şey içinde tam çizginin orada bırakıyor, çok güzel. Normal yerden bıraksa belki yetişemeyecekti. Geliyorum. Dikkatli ol, savun kendini. Adam gitmiş. Çok işime yarayacak. Siz mermi var. Pompalı challenge diye düşünüyorum da daha dedim ki arkadaşlar. M24 var, almıyorum. M24'ü ben korktum. Oha, benim burada olduğumu nereden biliyor?
O adam bayağı bir. Orada da biri var. Üst kata çıktı. En üstte mi çıkacak? Tam üst kata. Oo, onu da öldürdü. Çok herhalde. Yok, uçmuyor. 3x'im var. Görüyorum. Oradan biraz denedim. Hadi, ah be, çok güzel attım. Fena güzel attım da. Çok güzel güzel sprey atacağım bir silahım da yok ki. Bir pompalı benim bir. Ya şuradaki adam ölse her şeyini alsam müthiş olacak. Taraflarda geziniyor birisi. Birisi. Pompalı çalışma abi. Al sana pompalı challenge. Taramalı kullanmayacağım. Kullanırım da yemin. 2 numarada var.
Müthiş. Üstünde de uç. Adamın ne oluyor? 2 saattir. 102 tane pompalı mermi. What? Ben nereden bayıldım? Ya oradan mıydın ya? Ya abi. Elimde fişek var. Geliyorum sana, bekle. Gitme oradan. Oradan gitme. Oradan gitme. Kaç. Bizimkinin de karşısında adam var. Şimdi biz... Evet. Ben daha doğamıyorum. Ay bu ne ama adam. Görmedim. O kapıya da baktım. Oradan da görmedim adamı. Hiçbir yerde göremedim. Öldüm. Kısacası arkadaşlar bu mod böyleydi. Bu bir tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Çoğu YouTuber attı. Ben de daha yeni atacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önceki videom olan Minecraft Survivor serisinin birinci bölümünü çektim. O videoya da eğer 2 like gelirse yeni videosu gelecek. Görüşürüz.